Kariyer Plus Anayasa Hukuku Yaprak Test 3 ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sorulara başlamadan önce kısa bir hatırlatma yapalım. Çok soran arkadaşlar, isteyen arkadaşlar oluyor. Normalde PDF'i yayına almadan önce bütün soruların çözüm videolarını tamamlayıp ardından PDF'i yayınlamayı düşünüyorduk. Peki videolar yetişmeyebilir. Belki beklemek istemeyen arkadaşlarımız olabilir. Onlar için açıklamalar bölümüne ilgili indirme linkini, PDF'e ulaşabileceğiniz ilgili linkleri açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Ayrıca Instagram'da kariyer.plus adresinden, Telegram'da doğrudan Kariyer Plus kanalından içeriklerimizle alakalı, yeniliklerle alakalı, yeni içeriklerle alakalı duyuruları, paylaşacağımız ders notlarını kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Buralardan bizleri takip edebilirsiniz. Ayrıca videolardan anında haberdar olmak için Kariyer Plus YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri de açabilirsiniz. Kaldığımız yerden soru 1 ile devam edelim. 1921 Anayasası ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Siyasi haklara yer vermiştir demiş A seçeneği 1921 Anayasası ile ilgili. Şöyle bir beklesin. Diğer seçenek yargı yetkisi düzenlenmemiştir. Doğru. Yargı yetkisini düzenleyecek pek bir vakit yoktu o dönem. Milli egemenlik ilkesi kabul edilmiştir. Doğru. Yasama ve yürütme gücü mecliste toplanmıştır. Doğru. Devlet başkanlığı müessesesi yani cumhurbaşkanlık yoktur. O da doğru diyoruz. 1921 Anayasası'nın yapıldığı dönem savaş dönemi olduğu için siyasi haklar, temel haklar vesaire haklarla ilgili düzenlemeler yapılmamıştır arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız Adana diyoruz. 21 Anayasası'yla ilgili ekstradan şöyle de bir not düşelim. Bu soru savaş döneminde hazırlanan ve kısa bir çerçeve anayasa niteliği taşıyan anayasa hangisidir şeklinde de karşınıza testlerde ya da bir yerlerde bir şekilde gelebilir. Bunun da hatırlatmasını yapalım. 1921 Anayasası Güçler Birliği'ni benimsemiştir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ifadesi yer almıştır. Çerçeve anayasa niteliğindedir ve savaş döneminde hazırlanan bir anayasadır. Bu şekilde de notlarımızı alalım. Soru 2. Bir anayasayı yine o anayasada öngörülmüş usullerle değiştirme iktidarıdır şeklinde tanımı verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şuna gelmek istiyorum. Şöyle bir tablo paylaşılmış bir ders notunda.
İktidar türleri. Kurulmuş iktidar ve kurucu iktidar olarak iktidar türleri ikiye ayrılıyor. Kurulmuş iktidar denilince akla gelecek olan anayasada değişiklik yapmadan mevcut anayasa ile ülkeyi yöneten iktidar. Yani etliye sütlüye dokunmadan öyle geldiği gibi giden iktidar. Kurucu iktidarda durum nasıl? Asli ve tali olarak ikiye ayrılıyor. Asli kurucu denince yeniden anayasa yapan iktidarı anlıyoruz. Tali kurucu denince anayasanın maddeleri üzerinde değişiklik yapan iktidarı anlıyoruz. Şimdi soruyu buna göre cevaplayacak olursak, bir anayasayı yine o anayasada öngörülmüş usulleri değiştirme iktidarı. Yani ne yapıyor? Bakın anayasa yapmıyor. Sadece anayasa üzerinde değişikliklerden bahsediyor burada. Dolayısıyla şöyle şıklara baktığımızda doğru cevabımız tali kurucu iktidar oluyor. Tekrar bakalım. Tali kurucu iktidar anayasanın maddeleri üzerinde değişiklik yapan iktidar. Tam da tanımı verilen seçenek bu. Peki asli iktidar ne yapıyordu? Yeniden anayasa yapan iktidar. Asli iktidar olabilmesi için anayasayı sil baştan yeniden yapması gerekiyor. Bu ayrıma dikkat ederek bu ve benzeri soruları cevaplayabiliriz. 82 Anayasasına göre aşağıdakilerden hangisi temel hak ve ödevlerden değildir? Temel hak ve ödevler. Kişi dokunulmazlığı temel hak ve ödevlerdendir. Zorla çalıştırma yasağı, evet, temel hak ve ödevlerdendir. Çalışma hakkı bir beklesin. Basın özgürlüğü ve dernek kurma hürriyeti de yine temel hak ve ödevler arasında yer alıyor arkadaşlar. Peki çalışma hakkı nerede yer alıyor? Çalışma hakkı ekonomik ve sosyal haklar arasında yer alıyor. Bununla ilgili nasıl bir not açmışız? Şimdi 1982 Anayasası'nın güncel halini şöyle ben bir açtım. Şöyle soru da gelmişti daha önce. Herhangi hangi sınavda tam hatırlamıyorum ama temel hak ve ödevler anayasanın hangi kısım hangi bölümünde, anayasanın neresinde yer aldığı ile alakalı bir soru gelmişti. Bunu da bilmekte fayda var. Temel hak ödevler ikinci kısım birinci bölümde yer alır diyeceğiz. Bunun altındaki yer alan hakları detaylı bu şekilde bakabilirsiniz. Ben video uzamaması adına bir diğer soruya geçiyorum. Kanunların şekil ve içerik açısından yargısal denetim aşağıdakilerden hangisi tarafından yapılır? Şekil ve içerik açısından şeklinde gelebilir ya da bunun diğer adı şekil ve esas açısından diye gelebilir. Doğru cevabımız Anayasa Mahkemesi olacaktır. Yoruma kapalı nokta atış bir soru bu. Doğrudan cevaplayabilirsiniz. Anayasa Mahkemesi.
Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin yer aldığı anayasanın ilgili maddelerine bir bakacak olursak, daha önceki videolarda 145. maddede Anayasa Mahkemesi'nin kuruluşunu incelemiştik. Anayasa Mahkemesi'nin bir de görev yetkileri var. Onu da madde 148 düzenlemiş. Bizim sorumuza cevap olacak kısımda madde 148'in ilk satırlarında yer alıyor. Cumhurbaşkanı kararnameleri meclis iç tüzüğünün anayasaya şekil ve esas bakımından uygunluğunu denetler ve bireysel başvuruları karara bağlar diyor Anayasa Mahkemesi. Bu da cevabımızın bir kanıtı olarak göz önünde olsun. Belki daha çok aklınızda kalır bu şekilde gösterdiğimiz için. Soru 5. 1982 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi milletvekili seçilme yeterliliği ile alakalı aranan koşullardan değildir? Çok dikkatli okunarak yapılması gereken bir soru. Onun için dikkat diyoruz. İlk seçeneğe bakalım. Erkek adayların askerlik görevini başarıyla tamamlamış olması, askerlik görevini yapmış olması gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak gerekiyor. 18 yaşından gün almak. Okuyup geçmeyelim. Şöyle bir dursun bu. Bir seneden daha uzun bir süre hapis cezası almamış olmak gerekiyor. Doğru. Kamu haklarından mahrum olmamak. Doğru. Şimdi ben buraya niye nokta koydum? 18 yaşından gün almak mı? 18 yaşını acaba doldurmak mı? Şimdi ilgili anayasanın ilgili maddesini bir açalım. Milletvekili seçilme yeterliliği 18 yaşını dolduran her Türk milletvekili seçilebilir diyor. Açık ve net. 18 yaşını dolduran olacak arkadaşlar. Burada dikkat isteyen bir soruydu. Düşürücü olması anlamında çok önemli bir husus bu. Altını üstünü şöyle çiziyorum. Evet, anlaştıysak test 3'ü bu şekilde bitirmiş olalım. Yaprak test 4 ile kaldığımız yerden devam edelim. 1982 Anayasası'na göre yazılı soruya kaç gün içinde cevap verilmesi gerekmektedir? Açık ve net bir soru ve cevabı doğrudan verebileceğimiz bir soru. 15 gün içerisinde cevap verilmesi gerekiyor. Bununla ilgili not almış mıydık? Evet. İlgili maddeyi anayasamızın ilgili maddesinde şöyle sizlere gösterip diğer bilgileri de verelim. Anayasanın 98. maddesinde yazılı soru yazılı olarak en geç 15 gün içinde cevaplanmak üzere milletvekillerinin Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlara yazılı olarak soru sormalarına ibarettir şeklinde cevabı yapıştırmış olduk. Peki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bilgi edinme ve denetim yolları hangisidir? Aşağıdakilerden hangisi değildir? Gibisinden sorular gelebilir ve geldiğinde de birçok testte, denemede görüyoruz zaten. Cevaplayalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Meclis Araştırması 1, Genel Görüşme 2, Meclis Soruşturması 3 ve Yazılı Soru 4. Bu yollarla bilgi edinme ve denetleme yetkisini kullanır diyoruz arkadaşlar. Daha önce burada bir gen soru yer alıyordu. Gen soru kalktı. Böylece diğer soruya geçelim. Yukarıda verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisinden bahsedilmektedir? Bir bakalım. Her seçim döneminde bir defa yapılır. Genel seçimden 30 ay geçmedikçe yapılmaz. Genel seçimlere bir yıl kala yapılamaz. Burada tanımı verilen ifade doğrudan cevabı söylüyorum. Ara seçim olacak. Burada tanımı verilen ifade olduğu gibi burada yer alıyor. Türkiye'nin en uzun süre yürürlükte kalan anayasası aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu soruyu doğrudan cevaplamadan önce şöyle bir not açmak istiyorum. Bu sorunun cevabı 3 yıl önce farklıydı, şimdi farklı. Niye diyecek olursanız 3 yıl önce bu sorunun cevabı 1924 Anayasası olacaktı. Aynı zamanda ilk 100 yılın en uzun süre ayakta kalan, en uzun süre yürürlükte kalan anayasası hangisidir şeklinde de gelebilir bu. O zaman doğru cevap yine 1924 Anayasası olacak. Ama şu an günümüz sorulduğunda ya da herhangi bir zaman aralığı belirtilmediğinde en uzun süre yürürlükte kalan anayasa diye sorulduğunda doğru cevap 1982 Anayasası olacaktır. Evet, bu notumuzda da demişiz, denilmiş burada zaten. Cumhuriyet'in ilk yüzyılı içinde en uzun süre yürürlükte kalmayı başarmış bir anayasadır 1924 Anayasası. 82 Anayasası'nın 2017 yılında sistem değişikliği geçirdiği düşünüldüğünde 24 Anayasası'nın 36 yıl yürürlükte kalarak en uzun süre yürürlükte kalan anayasa rekorunu elde tuttuğu söylenebilir. Tabii şu an günümüz sorulduğunda doğru cevabımız az önce de belirttiğimiz gibi 82 Anayasası olacaktır. Soru 4. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre olağanüstü hal ilanı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi doğru olanı arıyoruz. A seçeneğine bakalım. Olağanüstü hal ilanı kararı verildiği gün resmi gazetede yayımlanır ve aynı gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onayına sunulur. Herhangi bir sorun yok. Şöyle bir dursun.
Olağanüstü hal ilanı kararı verildiği gün resmi gazetede yayımlanır ve 45 gün sonra Türkiye Büyük Meclisi onayına sunulur. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Diğer seçenek, olağanüstü hal ilanı kararı resmi gazetede yayınlanmaz. Tabii ki yayınlanır. Olağanüstü hal ilanı kararı resmi gazetede yayınlanır, meclis onayına sunulmaz. Böyle bir şey de yok. Cumhurbaşkanı talebiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi her defasında 3 ayı geçmemek üzere süreyi uzatabilir. 3 ayı değil 4 ayı geçmemek üzere süreyi uzatabilir diyoruz. Doğru seçeneğimiz ne olmuş oluyor? Doğru seçeneğimiz Adana oluyor. Bunu da bu şekilde geçelim arkadaşlar. Ve test 4'ün son sorusuyla bu videoyu da bitirelim. 1982 Anayasası'na göre kanun yapma yetkisi aşağıdakilerden hangisine aittir? Kanun yapma yetkisi kimdedir, kimlerdedir diye sorulduğunda tek ve doğru cevabımız burada yazıldığı gibi yalnız TBMM olacak. Yasamanın asliliği özelliği nedeniyle kanun yapma yetkisi araya herhangi bir aracı konulmaksızın sadece TBMM tarafından kanun yapılır diyoruz. Böylece test 4'ü bitirdik. Diğer videoda görüşmek üzere.